Herkese selamlar. Yeni bir hangisini almalı videosu ile beraber karşınızdayım. 3.5'te oyunumuzda banner olarak eklenecek karakterlerimizden bahsedeceğiz. Hangi karakteri hangi durumlarda almak daha iyi olur? Bu karakterlerin genel özellikleri nelerdir? Bunlardan bahsediyor olacağız. Ayrıca videoya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Bir süre boyunca benim kameram videolarda olmayabilir. Taşıma süreci hala devam ediyor. Bittikten sonra seve seve kamerayı açar size zaten artık evi de yavaştan gösteririm. Belki bunun hakkında ileride bir vlog bile çekebilirim. O zaman hepinize iyi seyirler dilerim. Karakterlerimizi geçmeden önce her hangisini almalı videosuna bahsediyorum ve bahsetmekte fayda var. Bir daha söylüyorum. Hangi karakteri seviyorsanız elbette önceliğinizi ona vermeniz en doğrusu olacaktır. Oyunun amacı eğlenmek ve her karakterle çoğu yere geçebildiğiniz için sevdiğinizi öncelikli olarak alın. Ancak bazı karakterler arasında kararsız kalmışsanız ve eğer hangi karakter daha çok işinize yarar diye düşünüyorsanız o zaman doğru yerdesiniz. Şimdi hemen gelin karakterlerimizi incelemeye başlayalım. Öncelikle bu yamada yeni eklenecek olan karakterimiz Dehya'yı bir değinelim isterseniz. Dehya hakkında elimizde çok fazla bilgi yok şu anda. Sadece şunu biliyoruz. Karakterimiz 3.6 yamasında standart eklenecek. Yani hem standart banner'a basarken hem de 50-50 kaybettiğimizde bu karakterin çıkabilme şansı var. Olacak 3.6'dan sonra. Fakat siz bu karakteri bir defaya mahsus banner'ına basarak çıkartabilirsiniz. Eğer silahı değerli olursa silahına da yönelebilirsiniz. Silah banner'ı iki faz içinde fena olmayacak. O yüzden iki silah banner'ı da denenebilir diye düşünüyorum. Özellikle Homa ve Aqua beraber geldikten sonra yine güzel silah banner'ı bulundurmazlar diye düşünüyordum ki fakat bu düşüncemin ters çıkması güzel oldu bence. Yine idare eder iki tane banner gelecek. Hatta Ayaka ve Shenhe'nin ki gayet güzel yine. Çok güzel değerlendirilebilir bir banner olacak yine. Bunun dışında Dehya'ya geri dönecek olursak karakterimiz neden birazcık zayıf kalıyor bir durumda şu anda? Şimdi bu karakterler standarta ekleneceği vakit genellikle birazcık geri kalabiliyor. Bu karakterlerin yerine kullanılabilecek birçok alternatif oluyor ve çok daha güçlü olabiliyorlar. Hali hazırda şimdi standarta ekleneceği zaman da 50-50 kaybettiğinizde veya standarta bastığınızda o karakteri alabilme şansınız her daim olacak. Bu yüzden Dehya'ya basmak şu açıdan mantıklı olur. Eğer karakteri gerçekten çok sevmişseniz veya ateş karakteri elementi eksikliğiniz varsa evet işinizi görebilir. Peki Dehya çok geride kalır mı? Şimdi E yeteneğiyle birlikte ardı ardına evet vuruş yapabiliyor. Bu karakterimiz ateş uygulayabiliyor. Alan dışındayken de uygulayabiliyor. Hasar potansiyeli pek yüksek olmayacaktır. Reaksiyon tetikleyebilir ancak bu reaksiyon tetiklemesi genellikle filizlenme üzerine olacak gibi gözüküyor. Bu yüzden eğer siz filizlenme üzerine oynamak istiyorsanız güzel bir seçenek olabilir. Bunun dışındaki takımlarda ne kadar iş yapar şu an pek belli değil fakat pek de iç açıcı değil açıkçası. Çünkü yetenek kiti olarak epey bir geride kalıyor.
E yeteneğiyle birlikte rakibine ara ara hasar ver. Takım arkadaşlarınızla vurdukça aynı zamanda gelen hasarı kendisi yiyor. Takım arkadaşı yemiyor da Dehya yiyor hasarı. Ultisinde ise kalıcı bırakıyor kenara, tekme tokat dalıveriyor, hallediveriyor tüm işi. İyi güzel ama işte o esnada eğer Yelan, Xingqiu gibi karakterlerin ultisi çalışmazsa büyük problem. O yüzden çok da fazla geri düşer. Yani buharlaşma uygulayamaz. Hatta filizlenmeyi bile sürekli uygulaması çok zor olacaktır bu tarz bir durumda. Çünkü sürekli o esnada suyu da uygulaması gerekir çiçeklenmeyi düşürebilmek için. Bu yüzden ultisi karakteri çok fazla geri düşürebilir aslında. Böyle potansiyeli var. Hani karakterin ultisi karakteri öldürebilir. Yetenek kitinden ötürü. Böyle bir büyük riske sahip olduğu için Dehya birazcık arada derede kalmış olan bir karakterimiz şu anda. Bunun dışında karakterini ne kasabiliriz? Element ustalığına yönelebileceğiniz bir şekilde bir şeyler kasılabilir elbette. Eğer olur da filizlenmeye oynayacaksanız onun dışında birazcık karışık. Hangi durumlarda alınabilir? Yani başında da dediğim gibi eğer ateş karakteri eksikliğiniz varsa veya karakteri çok sevmişseniz alabilirsiniz. Fakat eğer eksiklik olduğunu düşünmüyorsanız hani bir Diluc'a sahipsinizdir. İşte Huta'ya sahipsinizdir. Thoma vardır, kaslıdır. O da yine filizlenmeyi en güzel tetikleyen karakterlerden biri diyeyim en azından. Kullanılır. Xiangling'iniz kaslıysa zaten yeterli. Xiangling zaten ücretsiz verilen bir karakter. Bu yüzden Dehya'ya çok fazla ihtiyaç duymayabilirsiniz. Geçelim o zaman ilk fazımızda gelecek olan ikinci karakterimiz Cyno'ya. Cyno ne kadar iyi? Açıkçası Cyno çok seri ardışık saldırılara sahip. Güzel bir şekilde reaksiyon tetikleyebiliyor. Aggravate yani güçlendirme reaksiyonu ile birlikte aslında rakiplerine hoş bir hasar geçirebiliyor doğa elementiyle birlikte kullanıldığında. Fakat şöyle bir eksik yönü var. Karakterin ultisinin aktiflik süresi çok uzun. Bunu tamamıyla kullanmak isterseniz üzerindeki buff'ların çoğu yani güçlendirmelerin çoğu siliniyor. Yani Cyno'nun combo şeklini öyle bir zamanlamayla ayarlamanız gerekiyor ki Cyno'nun ulti süresiyle güçlendirmelerin süresini aynı tutarak combo tekrarını sürekli yapmanız lazım. Eğer bu süreyi kendinize alıştırabilirseniz karakterde herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Peki Cyno'da bir silah şartı var mı? Yo, Cyno aslında oyundaki silah seçeneği konusunda yine free to play karakterlerden birisi. Çünkü beyaz püskülü taktığınız zaman muazzam bir şekilde iş görüyor. Karakter normal saldırı üzerine oynadığı için tamamen çok rahat işinizi görür. Sadece bu karakterde önemli olan bir detay olarak normal vuruş geliştirmiyorsunuz. Sadece E ve ulti yeteneklerini güçlendiriyorsunuz. Karakter zaten deli gibi vuruyor. Yanına peki karakter koyması zor mu? Hayır, Cyno'da takım kurmak da çok basit aslında. Sebebini soracak olursanız bu karakter yanında doğa karakteri istiyor. Ve oyunun bize vermiş olduğu iki adet doğa karakteri var. Collei ve Gezgin. Dilerseniz bu ikisini birlikte Cyno'nun takımına atabilirsiniz veya Gezgin'i Cyno'nun yanına atarsınız. Gezgin'in ultisindeki uygulamış olduğu o doğa elementinin süresi de epey bir uzun yine. Cyno'nun için çok rahat bir şekilde görüyor tek başına da. Bu yüzden güzel bir tercih olur. Tabii Nahida'nız varsa en efektifi o oluyor. Orası ayrı mesele.
Peki Cyno'nun takım kurulumu da çok sıkıntılı değil. İkinci bir elektrik karakteri olarak Fischl atarsınız, Dori atarsınız, Kuki atarsınız. Kuki ile de çok güzel gidiyor. Aynı zamanda şifacı derdiniz de ortadan kalkmış oluyor. Hem Kuki'de hem Dori'de. Dördüncü karakter olarak bu sefer gidersiniz bir hava karakteri, rüzgar karakteri koyarsınız. Rakibin bir de elektrik direncini kırarsınız dört parça işçi gölgeyle. Cyno'da daha yapabileceğiniz bir şey yok zaten. Hani takım kurulumu çok basit olan bir karakter. Main DPS olduğu için de alanda dur, paso normal vuruş yaparak vur kafalarına kafalarına. Karakterde zaten build olarak ben çok detaylı bir şekilde bahsetmiştim kendi rehberinde. Oradan bakarak ekstra detaylara göz atabilirsiniz. Neler lazım, neler kasılmalı şeklinde diye. Belki Cyno'nun rehberini güncelleme şansım ufaktan olabilir. Çünkü o zamanlar oyun İngilizceydi. Bu yüzden terimler birazcık İngilizce kalıyor olabilir fazlasıyla. Yadigar isimleri olsun, karakterlerin yeteneklerin isimleri olsun veya reaksiyon isimleri olsun. Cyno hangi durumlarda alınabilir? Main DPS eksikliğiniz varsa, İşte ben kasılması veya oynanması zor bir karakter istemiyorum derseniz, Cyno oynaması gerçekten basit. Sadece E tuşuna basarken ne zaman basmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Zaten ekranda kocaman göz işareti çıkıyor mor renkte. Onu gördüğünüz zaman E'ye basıyorsunuz. Hem E'niz daha güçlü vuruyor hem de ultinizin süresi uzuyor. Bir tek o combo sürecine alışırsınız süre olarak tutturma açısından. Tamam, onun dışında pek bir dert yok. Takım kurulumu basit. Diğerleri de basit kalıyor Cyno'da genellikle. Yani genel olarak artısı var Cyno'nun bu konuda. Main DPS ihtiyacınız olduğu sürece tercih edilebilir. Ancak sub DPS olarak, ikinci DPS olarak tercih edilemediği için hiçbir şekilde onun dışında hiçbir işinizi görmez. Hani bu karakterimiz main DPS, bu yüzden kuracağınız takımları eğer Cyno'yu almak isterseniz Cyno'ya göre kurmak zorundasınız diyelim. O zaman ikinci fazımıza geçelim yavaştan. Eula'nın gelmemesinin şoku ile beraber Ayaka geldi, kafamızı bonkladı. Peki Ayaka almaya değer bir karakter mi? Bu da main DPS. Cyno da main DPS, Ayaka da main DPS. Peki hangisinin alınması daha uygun olur bu ikili arasından? Açıkçası hem karakterlerin temelini karşılaştıracak olursak hem de karakterlerin burada takım yıldızlarını kıyaslayacak olursak Ayaka çok fazla öne geçiyor. Her açıdan. Kasması Cyno'dan bir tık daha fazla basit. Neden? Silah zaten free to play. Hani demirciden gidip üretebiliyorsunuz. Çok da fazla güzel işini görüyor. En iyi tercihlerinden birisi hatta. Amenoma Kagoichi. Nasıl alındığını ben zaten kanalda çektim. Oradan gidip bakabilirsiniz. Bir öteki durum. Bu karakterde donma üzerine oynamanız gerekiyor. Bu yüzden 4 parça kış gezgini takıyorsunuz. Hali hazırda bu ne anlama geliyor? Sadece 30 ila 45 arasında kritik oranı kasıyorsunuz. Geri kalanını kritik hasara abanıyorsunuz. 30 ila 40 arasında, 45 arasında oran yapmak zor bir şey değil zaten. Basit. Geri kalanını hasara ve enerji yüklemesine yönlendirmeniz demek karakterin çok fazla işine gelen bir durum aslında. Tamam, bunu da ayarlayabildiğiniz sürece bir durum yok. Takım kurması zor mu?
Aslında çok da fazla zor değil. Free to play takım seçeneği var. Hani Ayaka, Barbara, Kaeya ve Gezgin'i, rüzgar elementini kullanıp beraber kullandığınızda yine her türlü iş yapar. Ayaka her türlü işinizi görür. Fakat Barbara kullanmak sizin de donmanıza arada sebep olabileceği için rakip eğer size buz uygularsa büyük bir sıkıntı oluşturabilir. Fakat Ayaka'nın çok fazla tercihi var. Buz karakteri olarak orayı siz ikinci buz karakteri olarak Diona atabilirsiniz. Kalkancı, şifacı. Layla atabilirsiniz. Kalkan sağlıyor. Ekstradan buz hasarı gömü veriyor arada. Gidersiniz. Shenhe atarsınız. Ayaka'yı en iyi destekleyen destek karakteri zaten Shenhe buz elementinde. Onu da mı beğenemediniz? Rosario olur. Takımın yine kritik şansını arttırırsınız. Ayaka'nın yine işine gelir. Daha fazla kritik hasar yönelebilir. Onu da mı beğenemediniz? Gidin farklı buz karakteri koyun atın bu sefer. Chongyun'u en kötü seçenek. Yine Chongyun da hiç kullanılmayan bir seçenek değil. Fakat zaten Ayaka kendi düz vuruşlarını buza çevirebildiği için sağ tıkı ile birlikte. O yüzden Chongyun'a pek bir ihtiyacı yok. Hani demiş olduğum gibi karakter havuzu çok fazla. Hani Ganyu ile bile beraber kullanabiliyorsunuz yani bu karakteri. Bunun dışında su karakteri olarak kullanmak isterseniz Kokomi'si var, Xingqiu'su var. Gidersiniz Barbara yerine bunları koyabilirsiniz. Yelan'ı var. Özellikle Kokomi ile beraber çok daha iyi gidiyor. Sebebi şu. Aynı anda birçok karaktere alan etkili su uygulayabildiği için Kokomi çok güzel bir şekilde Ayaka'yı destekliyor. Çünkü Ayaka ne kadar fazla aynı anda rakibi dondurursa ultisine o kadar fazla rakibi yedirebiliyor. O kadar fazla işlevsellik görüyor. Aynı şekilde Mona. Ha, Mona'nın su uygulama süresi çok kısa olduğu için bir tık problem yaşayabilirsiniz. Fakat o da çok iyi iş görüyor. Rüzgar karakteri dedik. Rüzgar karakteri herhangi bir karakter koyabilirsiniz bu arada. Jean olur. Venti olur. Venti'nin ultisindeyken Ayaka vurabiliyor yine. Sucrose olur. Kazuha olur. Sayu olur. Heizou olmayabilir. Heizou bir tık fazla alakasız kalır. Element ustalarını arttırmaya oynuyor çünkü Heizou. Tam Sucrose'da da öyle bir özellik var ama mesela konsaltı özelliğiyle birlikte yine takımına buz hasarı bonusu da kazandırabilir. Yani bunun yerine bunları da koyabilirsiniz. Bu tarz tercihler yapabilirsiniz Rüzgar'da. Aman gidip de Xiao koymayın yani. iki tane main DPS tek bir takımda koyup takımı bozmayın. Onu demiyorum zaten. Fakat Ayaka'nın takım seçeneği fazla. Rahat, rahat oynanılabilirliğe ve kasılabilirliğe de sahip. Her bir takım yıldızı karakter için değerli, işini görür. Bu yüzden tercih etmekte herhangi bir sakıncanız yok. Özellikle main DPS ihtiyacınız varsa oynanması o kadar da zor olmadığı için tercih edebilirsiniz. Peki burada Shenhe'ye bakacak olursak öteki karakterimiz olarak yine ikinci fazda eklenecek bu da. Shenhe maalesef çok fazla kısıtlı bir kullanıma sahip. Şimdi bu karakterimiz E yeteneği ile birlikte kendi kasmış olduğu saldırı değerine göre takım arkadaşlarının buz hasarını arttırıyor. Aynı şekilde ultisiyle birlikte de takım arkadaşlarının yine buz hasarının daha fazla vurabilmesini sağlıyor. Çünkü rakiplerin buz ve fiziksel direncini kırıyor. Aynı zamanda takım arkadaşlarının buz hasarı bonusu da kazandırıyor. Şimdi hal böyle olunca bu karakter bayağı bir işlevsellik sağlıyor. Ayak için özellikle. Yine Ganyu'nun yanında kullanıldığında da ona çok büyük bir destek sağlıyor.
Eğer sağlam, güçlendirecek bir karakter arıyorsanız, Ayaka'ya hali hazırda sahipseniz kesinlikle Shenhe'yi tercih etmelisiniz diye söyleyebilirim ben bu konuda rahatlıkla. Ganyu'da da yine aynı şekilde eğer Ganyu Melt oynuyorsanız yine Shenhe kullanılabilir mi? Elbette bir şansı var. Fakat orada Johnny yerine diyelim ki kullanmak isterseniz Shenhe'yi, kalkanı kaybedeceğiniz için direnç düşüklüğünüz olacağı için bir tık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Fakat yok ben rakiplerden kaçınırım diyebiliyorsanız manyak iş görür hasarınızı arttırma konusunda. Peki Shenhe çok az karakteri desteklediği için Ayaka yokken veya Ganyu yokken tercih etmek ne kadar doğru olabilir? Hani Kaeya olur, Chongyun olur, Rosario olur. Bunların buz hasarını desteklemek için de yine Shenhe kullanılıyor mu? Elbette kullanılabiliyor. Peki Shenhe bu şekilde bir fiziksel karakter desteği olur mu? Yok. Shenhe fiziksel karakter desteği olacak kadar öyle fiziksel direnci abartılı bir şekilde kırmıyor. Bu yüzden Eula'nın yanında tercih etmezsiniz. Orası ayrı mesele. Ama ileride Ayaka almak isterseniz, ileride Fontaine'de güzel bir buz karakteri gelirse, buz hasarına yönelik oynarsa, main DPS olursa veya işte ileride Ganyu alacak olursanız, böyle planınız varsa evet Shenhe tercih edilebilir. Fakat bunun dışındaki durumlarda siz bir buz karakteri almayı planlamıyorsanız Shenhe sizi tam aksine geri düşürebilir. Çok fazla tercih etmeyebilirsiniz. Peki bu karakterin bir artısı var mı? Sadece saldırı odaklı yadigar takıyorsunuz. Tüm olayınız bu. Hani karakterde herhangi bir şekilde aman kritik oranı kasayım, aman kritik hasarı kasayım gibi bir derdiniz yok. Sadece bu karakterde gidin, saldırıyı hayvan gibi abanın ve bu karakter size zaten bu kasmış olduğu saldırı sayesinde bu karakterlerinizin daha fazla vurmasını sağlıyor. Peki karakterleri genel olarak değerlendirdik. O zaman en son bir ele alalım ne yapabiliriz şeklinde diye. Karakterleri baştan sona doğru önerecek olursam birinci sırada eğer sizin Ayaka'nız veya Ganyu'nuz varsa ve bu karakterlere oynayacak bir destek istiyorsanız birinci sırada kesinlikle Shenhe'yi koyarım. Ama yok, böyle bir karaktere sahip değilseniz ve almayı da planlamıyorsanız main DPS'leri kendi aralarında kıyaslayacak olursam kesinlikle Ayaka daha çok önde. Ayaka'yı tercih edebilirseniz sizin adınıza çok daha iyi olur. Oynanış kolaylığı, kasma kolaylığı ve takım yıldızlarının gücü yüzünden. Aynı zamanda kılıcı da çok güzel bir şekilde iş yapıyor. Cyno da yine tercih edilebilir. Cyno'nun yanına doğa gezginini koyduğunuzda da yine çok güzel bir şekilde iş yapar. Fakat Ayaka bu konuda biraz daha baskın oluyor güç konusunda. Dehya konusunda değinecek olursak zaten karakterin kendi standart eklenecek. Eğer karakteri illaki istiyorsanız bence burada bir defa basarsanız geri kalanını 50-50 kaybederek veya standarttan elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü karakterin takım yıldızlarını daha görmedik elbette ama standart eklenecek olan bir karakterin takım yıldızlarına abanmak ne kadar doğru olur emin değilim. Çok büyük bir sapığı değilseniz bence değmezdir diye düşünüyorum. Çünkü standarta eklenen karakterlerin takım yıldızlarının öteki sınırlı karakterlere kıyasla ne kadar değersiz olduğunu görüyoruz zaten.
Tighnari de aynı şekilde. Çok daha iyi takım yıldızlarına sahip olabilirdi fakat değersiz kalıyor ötekilere kıyasla. Bu yüzden o kadar fazla wish'i bir karakteri gömmek yerine farklı karakterleri veya silahları bölüştürerek daha güzel bir şey yapabilirsiniz diye düşünüyorum ben bu konuda. Ve son olarak silah bannerları konusunda neye gitmek mantıklı olur? Açıkçası yeniden dövülmüş sis kılıcı ile birlikte bizim bu Shenhe'nin mızrağı, ismini unuttum Türkçesini, bakmam lazım benim onu şeyden ama en kötü ben videoyu not ederim onu, zaten görüyorsunuzdur şu anda. Bu silah banner'ına basmaya değebilir. Çünkü Mistlipter yani yeniden dövülmüş sis kılıcı zaten genel olarak kullanılabilen bir kılıç. Özellikleri gayet sağlam. Her karaktere gidiyor neredeyse. Aynı zamanda Shenhe'nin mızrağı da yine geniş bir yelpazeye sahip kullanım açısından. Xiao'ya takabiliyorsunuz. Gidiyorsunuz Shenhe dışında burada siz Rosaria'da kullanabilirsiniz. Ya da Xiangling'de kullanabilirsiniz. İşte Cyno'da kullanabilirsiniz yine. Bu tarz geniş bir yelpazeye fena değil. Çok da fazla geniş yelpaze yok elbette bir Homa kadar ama yine tercih edilebilir karakterler bulunduğu için en kötü Xiangling'e takarsınız dediğim gibi ve Xiangling'in de bayağı bir işini görür. Bu tarz imkanlarınız mevcut diyeyim ben en azından. Ama yeniden devrilmiş ses kılıcı için değer diyebilirim ben o riski almaya. Peki ilk silah banner için çok fazla değer mi? Açıkçası Cyno'nun mızrağı o kadar da fazla güçlü değil. Çok fazla çok bir fark yaratıyor mu? Yok. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Peki sizin bu karakterler hakkındaki düşünceleriniz neler? Hangi banner'a basmak istiyorsunuz? Hedefiniz nedir? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve bol şans şimdiden.
Calling out Mayday.